Sayın hocalarım, müdürlerim, e, kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, gıda mühendisiyim, adım Ahmet Şahan. E, bu yıl sonuçlanan Antep fıstığının gıda içeriğiyle ilgili bir e, projemiz vardı. Bunun e, sonuç raporu ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vermek istiyorum. Çalışmamızın adı ülkemizde yetiştirilen standart Antep fıstığı çeşitleriyle yeni tescil edilmiş çeşitlerin besin kompozisyonu ve bazı kalite özelliklerinin belirlenmesi. E, bilindiği gibi ülkemizin Antep fıstığı ihracatının e, artırılması ve dünya pazarında söz sahibi olması için e, diğer lider ülkelerde yetiştirilen Antep fıstığı çeşitleriyle rekabet edebilecek iri, albenisi yüksek e, ve çıtlama aralığı geniş e, Antep fıstıklarının geliştirilmesi önem arz etmektedir. E, kurumumuzda bu amaçla daha önceki yıllarda e, bazı çalışmalar yapılmıştır. E, Bunların sonucunda bazı üstün özellikler gösteren Akıncı çeşidi, verim kalite ve albenisi yüksek, perozite eğilimi az olan Tekin çeşidi, erken olgunlaşan taze tüketime uygun Barak Yıldızı çeşitleri geliştirilmiştir. Ancak bu çeşitlerin besin kompozisyonu ve kalite özellikleri üzerine herhangi bir çalışma olmadığından dolayı bu içerikleri bilinmemekteydi, bilinmemekteydi ve bu konuda gelen sorular cevapsız kalmaktaydı. Bunun yanında ülkemizin standart çeşitleri olan uzun, kırmızı, halebi, siirt e, gibi çeşitlerinde e, bazı çalışmalarda bazı özellikleri belirlenmiş olsa da geniş kapsamlı bir çalışma yapılmadığından e, bazı e, özelliklerini bilmemekteydik. E, bu nedenle e, gelen soruların cevapsız kalmaması için ve bu konuda geniş bir e, kapsamlı bir çalışma yapmak için böyle bir e, projeye başladık. E, Bu projeyle ülkemizde yetiştirilen yerli Antep fıstığı çeşitleriyle kurumumuz tarafından geliştirilen yeni tescil edilmiş çeşitlerin e, özelliklerini belirlemeyi amaçladık. Materyal olarak uzun, kırmızı, halebi, siirt ve yeni çeşitler olan Tekin, Barak Yıldızı ve Akıncı Antep fıstığı çeşitlerini kullandık. E, Bütün meyveleri enstitümüz bahçesinden temin ederek e, hasat zamanlarında e, beş gün boyunca güneş altında kuruttuk. Ve bunlarda baktığımız parametreler nem miktarlarına baktık. Protein miktarı, yağ miktarı, toplam şeker, doku analizi, renk analizi, serbest yağ asitliği, kül miktarı, peroksit sayısı, mineral elementler, e, toplam fenolik madde ve antioksidan aktivite ve duysal analiz gibi analizler yaparak e, çalışmamızı sonlandırdık. E, yaptığımız çalışma sonucunda e, kurutulmuş Antep fıstığında nem miktarı iki nokta yetmiş sekiz ile üç nokta yetmiş dört arasında değişmiş olup e, En yüksek nem miktarı Akıncı çeşidinde görülmüştür. Tabi çeşitlerin hasat zamanları farklı olduğu için farklı zamanlarda kurutmalar yapılmış. Nem miktarlarındaki farklılıklar normal. Antep fıstığında yağ miktarı yüzde elli iki ila elli altı nokta elli sekiz arasında değişmiştir. En yüksek yağ miktarı uzun çeşidinde görülürken en düşük yağ miktarı ise Akıncı, Tekin ve Siirt çeşitlerinde görülmüştür. Ee, Akıncı, Tekin ve Siirt çeşitleri yuvarlak grubuna e, girdiği için bunların e, yağ miktarının uzun grubuna giren e, Antep e, uzun, kırmızı, Halebi gibi çeşitlerden daha az olduğunu tespit ettik. Protein miktarında ise yirmi iki ila otuz sekiz, yirmi iki nokta otuz sekiz ila yirmi dört nokta altmış altı arasında değiştiğini gördük. Siirt çeşidinin en yüksek protein içeriğine sahip e, olduğunu tespit ettik. Tabi yağ içeriğiyle ters orantılı olarak protein miktarı e, hangisinde yüksekse yağ miktarı düşmekte. Toplam şeker miktarı yedi nokta elli dört ile yedi nokta yetmiş sekiz arasında değişmiştir. Yuvarlak grubunda yer alan Siirt, Tekin, Akıncı çeşidi Antep fıstıklarında şeker miktarı uzun grubuna, uzun grubunda yer alan Antep fıstıklarına göre daha yüksek bulunmuştur. Yine kül miktarı iki nokta elli beş ile üç nokta on dört arasında değişmiş olup en düşük kül miktarı Tekin çeşidinde olduğu belirlenmiştir. Serbest yağ asitliği değeri sıfır nokta yirmi altı ile sıfır nokta otuz arasında değişmiş. Ee, uzun çeşidi en yüksek serbest yağ asitliği değerine sahip olurken kırmızı ve tekin çeşidi ise en düşük serbest yağ asitliği değerine sahip olmuştur. Yine peroksit değeri sıfır nokta elli altı ila bir nokta on altı arasında değişmiştir. Ee, en yüksek, e, serbest yağ asitliği değerine uzun çeşidi sahip olmuştur. Mineral elementlerini belirledik. Burada alüminyum, kalsiyum, bakır, demir gibi mineral elementler. Sonuçlara bakıldığında Antep fıstığının, e, potasyum, kalsiyum, manganez, fosfor, bakır yönünden oldukça zengin bir besin kaynağı olduğunu görmekteyiz. Doku analizlerinde sertlik değeri bizim için önemliydi. Bu da seksen altı nokta yetmiş ila yüz altmış beş nokta elli bir Newton arasında değişmiştir. En sert meyve içine sahip olan tekin çeşidi olurken en yumuşak meyve içi ise kırmızı çeşidinde olmuştur. Ee, bunun yanında yuvarlak sınıfında yer alan Siirt, Tekin ve Akıncı çeşitlerinin uzun grubunda yer alan, e, diğer çeşitlere göre daha sert meyve içlerine sahip oldukları belirlenmiştir. Ee, Antep fıstığında, e, renk, e, iç rengi önemli bir parametredir. Özellikle yeşil içli olmasını, e, istemekteyiz. Ancak bizim, e, hasat ettiğimiz meyveler, e, ben tabir ettiğimiz olgun meyveler olduğu için meyve içleri sarı renge daha çok yakındı. Buna karşın yaptığımız analiz sonucunda en yeşil iç rengine sahip olan, e, çeşidin Akıncı olduğunu tespit ettik. E, toplam fenolik madde ve antioksidan değerlerine de baktık. Bu, e, insan sağlığı açısından önemli, e, maddeler, fenolik maddeler. Burada en yüksek fenolik madde miktarının uzun çeşidinde olduğunu, en düşük ise Akıncı çeşidinde olduğunu tespit ettik.
Antioksidan aktivite değerleri e, yüzde kırk iki ile yüzde yetmiş beş arasında değişmiştir. En yüksek antioksidan aktivite fenolik madde miktarı en yüksek olan uzun çeşidinde olduğunu tespit ettik. Ee, en düşük antioksidan aktivitenin ise fenolik madde miktarı en düşük olan akın çeşidinde olduğu belirlenmiştir. Duyusal analizlerde panelistlere e, verilen numuneleri tat, aroma ve genel beğeni yönünden e, puanlamalarını istedik. E, sonuçlar tabloda görülmekte. E, genel beğeni yönünden en yüksek puanı Akıncı ve Tekin çeşitlerinin aldığını gördük. En düşük puanı ise Barak Yıldızı çeşidinin aldığını gördük. Yapılan analizler neticesinde yağ miktarı bakımından e, uzun Antep fıstığının en yüksek yağ miktarına sahip olduğu, protein miktarı bakımından Tekin ve Akıncı çeşitlerinin ön plana çıktığını, toplam şeker miktarı yönünden yine Akıncı ve Tekin çeşitlerinin ön plana çıktığını, bunun yanında Siirt çeşidinde de şeker miktarının yüksek olduğunu, mineral element bakımından ise Barak Yıldızı çeşidinin yüksek mineral içeriğinden e, sahip olduğunu gördük. Yapısal bakımdan e, yeni tescil edilen Akıncı ve Tekin çeşitlerinin daha sert bir yapıya sahip olduklarını gördük. Yeşil iç rengine e, sahip olan, en e, yeşil iç rengine sahip olan Antep fıstığı e, çeşidi ise Akıncı çeşidi olarak görüldü. Aynı zamanda duyusal analizlerde de Akıncı ve Tekin çeşitlerinin daha yüksek puan aldığını gördük. Bu sonuçları incelediğimizde yeni tescil edilen e, çeşitlerden Akıncı ve Tekin çeşitlerinin birçok özellikleri yönünden standart çeşitlerin önüne e, çıktığını tespit ettik. Bu çeşitlerin özelliklerinin bu çalışmayla ortaya konulması Antep fıstığı konusunda gelen sorulara yanıt olarak e, kullanılacak ve çeşidin seçilmesinde ve işlenmesi esnasında bir yol gösterici olacağını e, düşünmekteyiz. Yapılan duyusal analizlerde çiftçiler tarafından yeni çeşitlerin e, tüketiciler tarafından kabul görmeyeceği, özellikle Siirt, e, Tekin, Akıncı gibi çeşitlerin düşüncesiyle yeni çeşit dikimine kuşkuyla yaklaşmalarına doğru olmadığını, hatta yeni çeşitlerin tat ve genel beğeni yönünden standart çeşitlerin önüne geçtiğini gördük. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.